Merhaba hanımlar, ejder meyveli şekersiz sütlü bir tatlı tarifiyle geldim. Muhallebisi için 7 milim süt, 1 çay bardağı buğday nişastası, 1 çay bardağı elma suyu konsantresi. Yoğunlaşana kadar pişiriyorum. Ben şeker ilave etmiyorum. Siz isterseniz şeker ilave edebilirsiniz. Bir tane ejder meyvesi, içini bu şekilde oyuyorum. Daha sonra blenderdan geçiriyorum. 1-2 dakika pişiriyorum. Tatlanması için içine 1 yemek kaşığı elma suyu konsantresi ilave ettim. Jel kıvamını alabilmesi için 1 yemek kaşığı da chia tohumu ilave ediyorum. Soğuması için kenara aldım. İnce dilimlenmiş şeftaliyle bu şekilde kasemi süsledim. Çok yoğun olmayan muhallebimi kaseme alıyorum. Dolapta 1-2 saat bekleyince zaten yoğun bir kıvam alıyor. Çok serin ve lezzetli bir tarif. Denemenizi tavsiye ediyorum mutlaka. Hazırladığım ejder meyveli jelle de üzerini böyle kaplayacak şekilde, tamamını kaplayacak şekilde süsledim. Biz çok beğendik. Umarım siz de beğenirsiniz. Afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyorum.